Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım e, kahve falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok büyük bir gözyaşınız var böyle hıçkıra hıçkıra. İçinizi dökeceksiniz. Bu da ailenizden birine ve içinizi dökeceksiniz, dökeceksiniz ama o dökmek size çok iyi gelecek. Böyle bir deşarj olacaksınız, bayağı böyle bir de mutlu olacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bu ailenizden kardeş, anne, baba, abla, abi, eş olabilir. Bir anda böyle bir ağlama hissi gelecek. Kendinizi çok mutlu <coughs> ve çok da huzurlu hissedeceksiniz. Yani insan bazen ağlayıp içini döküyor ya, rahatlıyor. Ama sürekli ağlıyorsa bu sıkıntı. O yüzden kendinize hakim olun, kendinize dikkat edin dostlarım. Zeynep'in Z'si, Niğde'nin N'si, Manisa, İzmir, Yozgat, bu harflerle ilgili bir e, sıkıntınız var mı sizin? İsminde de olabilir. Bu sıkıntı soy isminde de olabilir. Bu durumu siz çözeceksiniz. Yani maddi sıkıntınız mı var, manevi sıkıntınız var, aranızda başka bir problem mi var? Bu durumu çözüyorsunuz dediğim gibi kafanızda rahatlatıyorsunuz. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, rahatlayacaksınız. Dolduruşa gelen biri var burada. Kendi çevresi tarafından dolduruşa geliyor, size kızıyor. Yani dolduruşa geliyorsa demek ki bu kişi sizi sevmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu böyledir yani. Dolduruşa geliyorsan demek ki sen beni sevmiyorsun. O yüzden dolduruşa gelen birini sakın ha sakın kabul etmeyin. O her şeyin dolduruşuna gelir o zaman. Burada sırra kadem biri var mı? Basan biri var mı hayatınızda? Sırra kadem basmış resmen, ben bunu hani bulamıyorum dediğiniz biri var mı? Siz o kişiyi bulacaksınız dostlarım. Yani kimi kaybettiyseniz onu siz bulacaksınız ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Kim gittiyse o kişi geri geliyor ve tekrardan sizi buluyor dostlarım.
Aramanıza gerek kalmayacak. Seven insan zaten gelir, sevmeyen gelmez. Üç tane sağlam köklü diş var. Dişinizi artık bir gösteriyorsunuz. Yani bazı kişiler yok kırılmasın etmesin şöyle böyle. Hani dişinizi göstermemişsiniz ama yakın bir zamanda artık dişinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Bu böyle yürümez diyorsunuz ve dişinizi gösteriyorsunuz. Sizde çok aşırı göz var. Aşırı göz, aşırı nazar var. Bu nazar sizi çok tetikliyor. Yani bu maddi de tetikliyor, manevi de tetikliyor arkadaşlar. Bu konuda aman aman kendinize, sağlığınıza e, çok dikkat edin arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Sizi düşündüren kişiler var. Yani böyle çok düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Çok düşünüyorsunuz ama bir türlü böyle üstesinden gelemiyorsunuz ama artık geleceksiniz. Bu bir olur, iki olur, üç olur. Artık bir şeylerin üstesinden e, gelmem lazım artık diyorsunuz ve geleceksiniz de dostlarım. Burada bir evin içinde huzursuzluk var. Evli çiftler, bekarlar bu ailede dahil. Bu huzursuzluk sizi çok germeye ve sinirlendirmeye başlamış. Bu huzursuzluğunuza artık bir çözüm bulacaksınız. Bulamamış bulamamışsınız ama yakın bir zamanda bunu kökten çözeceksiniz. Burada arkadaşlar çok eski bir ev var. <coughs> Bu ev tadilata girecek, temizlenecek, barklanacak ve bu evle ilgili kafanızda planlarınız var. Bu memleketinizde mi, başka bir yerde mi, eski bir ev mi aldınız ya da alacaksınız, tadilat yaptıracaksınız. Böyle bir şeyler e, var kafanızda ve bunları da çözeceksiniz. Yani kafanızda bayağı böyle bir şeyler var. Dediğim gibi bunları bir bir teker teker de çözeceksiniz dostlarım. Burada olur olmadık şeyde sizi böyle sinirlendiren biri var hayatınızda. Böyle durduk yere kavga çıkarıyor. İşte durduk yere moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Yani benim keyfim yerindeyken onun zoruna gidiyor diyorsunuz. Bu zaten dost olmaz bundan, bu düşman. Yani keyfiniz yerindeyken zoruna gidiyorsa bu sıkıntı arkadaşlar. Demek ki <laughs> bu kişi sizin gizli düşmanınız. Belki de yeni yeni farkına varacaksınız. Bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size.
Artık hesaplaşma zamanı. Siz barışacağınız kişiyle hesaplaşıyorsunuz. Bu kişi sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki şimdi hesaplaşacaksınız. Yani yoruldum, bunaldım, daraldım diyorsunuz. Buna bir çözüm bulmam lazım diyorsunuz ve bu çözümü bulacaksınız. Ve hesaplaşıyorsunuz arkadaşlar. Aranızdaki sıkıntıyı, stresi de hiç merak etmeyin, çözeceksiniz dostlarım. Derdinize derman da geliyor, çare de geliyor. Dermanı da buluyorsunuz ve derdinize çareyi de buluyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, siz böyle paket paket bir şeylerle uğraşacaksınız. Böyle paket paket çocuklarıma birilerine hediye göndereceksiniz siz arkadaşlar. Yani birilerine hediye verdiğimi çok <clears throat> mutlu oluyorsunuz. Ve bu mutluluğunuzun karşılığını, mükafatını da alacaksınız. Burada otuz beş ve otuz altı rakam var arkadaşlar. otuz beş otuz altı yaşlarında burada bir adamla <coughs> ufak bir tartışmaya girebilirsiniz sosyal çevreden ama. Yine de dikkat edin siz. Burada kel bir adam var. İri yarı böyle göbekli bir adam arkadaşlar. Bu adamın sizinle ilgili planları var. Çok özel, güzel planları var ve bu planları size söyleyecek. Yani beraber e, ortaklaşa bile <laughs> bir işe girişebilirsiniz yani, öyle söyleyeyim size. Sırtınıza çiçekler, güller açıyor. O sırtınıza taşıdığınız sıkıntılar, stresler, ağırlıklar var ya, bunlar arkadaşlar hepsi gidecek. Yani siz bunlardan bir bir böyle teker teker hepsinden kurtulacaksınız. Ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, e, kafanızı rahatlatacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, <coughs> yorgunluğunuzu gönderiyorsunuz. Size çok fazla aşırı birikmiş yorgunluklar var. Sıkıntılar, maddi var, işte var, aşkta var. Hepsi karışmış. Ama bu sıkıntıları, bu stresleri, bu yorgunlukları atacaksınız. Bakın Mayıs ayındayız arkadaşlar. Bu yazın sonunda e, bayağı böyle yarıdan çoğunu gitmiş olacak. Öyle söyleyeyim size. Şu an maddi anlamda bazı zorluklar çekiyor musunuz arkadaşlar? Hayat şartları da zorla, zorlaştı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Kendinizi iyileştireceksiniz ama.
Siz bu durumu toparlayacaksınız. Ne yapıp ne edip kendinizi iyileştireceksiniz dostlarım. Yani pek iyi değilim diyorsunuz. Moraliniz böyle bir bozuk geziyorsunuz ama hiç merak etmeyin. Siz e, moralinizi düzelteceksiniz. Ve keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de yerine gelecek inşallah arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, durmuşsunuz durmuşsunuz, turnayı gözünden vuracaksınız. Beklediğinize değecek gelişmeler var. İyi ki bekledim, iyi ki sabrettim, sonunda mükafatını aldım diyeceksiniz ve alacaksınız da dostlarım. Yani çok az kalmış bir şeyleri böyle toparlamanıza, e, düzeltmenize çok az kalmış. Ve bunlar da gelip sizi böyle yavaş yavaş adım adım inşallah bulacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şu an <laughs> zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Sevgilinizle ya da eşinizle beraber. Bu zorlu dönemi siz atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bayağıdır atlatamamış, atlatamamışsınız ama hiç merak etmeyin, bu zorlu dönemi atlatıyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Diyorum ya, her an her şey olabilir. Bu da olacak. Üzerinize bu son zamanlarda böyle bir kırgınlık var mı? Böyle bir kırgınlık var. Yorgunum, böyle bir bitkinim diyorsunuz. Ama merak etmeyin, kendinizi toparlayacaksınız dostlarım. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun. Kendinizi ve o kırgınlığınızı da hiç merak etmeyin, e, toparlayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Burada bekleyen biri var ama korkuyor gelmeye. Bekliyor sadece. Bu ayrıldığınız kişi. Onu söyleyeyim. Sevgilinizdir, nişanlınız, eşinizden ayrılmışsınızdır ama bu kişi tekrardan sizinle konuşmak istiyor ve görüşmek istiyor. Sizden çekiniyor, sizden korkuyor. Ama yine de iyi düşünün, iyi taşının. Böyle bir şey hissederseniz ya da bildirim ya da mesaj gelirse bir şans verin diyor bu fal size. Yine de tabii ki sizin kararınız ama bir şans verin derim arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada suratsız biri var. Sürekli böyle suratsızlık yapıyor. Artık onun suratını çekemeyeceksiniz. Bir yere kadar çekmiyorsunuz.
Bir sağlık ocağına böyle hastane ya da bir sağlık ocağı işiniz olabilir bu bir iki hafta içerisinde dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Gözleri görüyor musunuz nasıl düştü? Bakın gözler bayağı böyle bir düştü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Üzerinizdeki o nazarı, o kem gözü siz hiç merak etmeyin, göndereceksiniz. Kafanız da rahatlayacak ve keyfiniz de rahatlayacak. Dediğim gibi hiç merak etmeyin, gönderiyorsunuz. Bakın dileğiniz yarısı olmuş, yarısının devamı gelecek. Hem de yakın bir zamanda gelecek. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar uzun zamandır düşündüğünüz biri var. Acaba olur mu olmaz mı diye düşündüğünüz biri var sizin. Bu kendiniz için ya da haneden biri için de olabilir. Bu kişiyle aranızda bir başlangıç olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü karşı tarafta da ben bir hamle görüyorum. <laughs> Bir ışık görüyorum. Diyorum ya, her an her şey olabilir. Karşı tarafta da bir hamle, bir ışık var yani, onu söyleyeyim size. Olur mu olur bilemezsiniz ki, olmaz dediğiniz ya da imkansız dediğiniz şey bile bir anda olabilir arkadaşlar. Size karşı böyle saygısız kişiler var. Hareketleri, konuşmaları böyle saygısız saygısız. Bu kişileri çıkartıyorsunuz. Böyle saygısızca olmuşlar, onu söyleyeyim. Bu kişileri siz hayatınızdan hiç merak etmeyin. Bir bir teker teker çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani bana saygısız olacaksa benim hayatımda da olmasının bir alemi yok. Bir manası yok yani diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, artık vazgeçiyorsunuz. Yani koşturduğunuz bir iş var kafanızda galiba sizin. Bu olmuyor. Yani ne yapsam ne etsem olmuyor. Ben vazgeçeceğim. Bir de hani öyle deneyeyim diyorsunuz. Vazgeçeceksiniz. Bir de öyle deneyeceksiniz arkadaşlar. Yani bekledim bekledim sabrettim, olmadı olmadı. Şimdi vazgeçeceğim. <coughs> Ona göre bir karar alacağım diyorsunuz ve ona göre hayatınızda bir seçim yapacaksınız yakındır. Yani bazen de bir şeylerden de çok bağlı kalmamak ve vazgeçmek gerekiyor arkadaşlar. Belki de iyiliğimiz için vazgeçmemiz gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim. Burada siz birinden beklediğiniz bir evrak var mı? Yani siz galiba birinden bir evrak bekliyorsunuz, bir dönüş bekliyorsunuz, bir kağıt. <coughs> Bu kağıdın karşılığını, mükafatını alacaksınız dostlarım. Yani ne yapıp ne edip bunun dediğim gibi karşılığını alıyorsunuz. Yani kafaya koymuşsunuz, diyorsunuz ben e, bunu e, işte yapacağım, gerçekleştireceğim diyorsunuz ve yapacaksınız ve e, gerçekleştireceksiniz de dostlarım, öyle söyleyeyim size. Kafayı takmışsınız birine. Ben bunun sırrını açığa çıkartacağım diyorsunuz. Kafayı öyle bir takmışsınız, öyle bir takmışsınız ki bunun sırrını dediğim gibi ortaya çıkartacaksınız dostlarım. Çok az kalmış birinin yalanını yakalamanıza, onun e, sırrını yakalamanıza çok az kalmış, öyle söyleyeyim size. Şu an inandığınız biri var. Çok inanıyorsunuz ona, çok güveniyorsunuz ama bir anda inanmamaya başlayacaksınız. Ben ona çok güveniyordum ama artık güvenmiyorum dediğiniz biri arkadaşlar. Bu bir anda diyorum ya, olabilir. <laughs> Bir karanlığın içindesiniz. Ben bir kendi kabuğuma çekildim ama hiçbir şey yapamıyorum, bir türlü ilerleyemiyorum diyorsunuz. <laughs> Bu kendi kabuğunuzdan çıkacaksınız ve artık ilerliyorsunuz. Ne şu anda sizi yoruyorsa, bunaltıyor, daraltıyorsa ondan çıkacaksınız ve sıyrılacaksınız. Çok az kalmış artık bir şeylerden sıyrılmanıza, böyle bir şeylerden e, çıkmanıza e, çok az kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada kat kat arttırıyorsunuz işinizi gücünüzü. Allah herkesin gönlüne göre versin. Siz işinizi gücünüzü artık böyle bir yavaş yavaş böyle kat kat böyle bir arttıracaksınız arkadaşlar. Size de çok çok da iyi gelecek. Öyle söyleyeyim size. Allah herkese dayanma gücü versin. İş gücü, para gücü, çalışma gücü versin. Ve siz de gücünüzü arttıracaksınız. Yani gücünüz çok böyle bir düşmüş ama <laughs> merak etmeyin, gücünüzü arttırıyorsunuz.
Bunda da vardır bir hayır diyorsunuz ve barışma teklifini kabul edeceksiniz. Size barışma teklifi geliyor. Ve siz de kabul edeceksiniz arkadaşlar. Bunda da vardır bir hayır dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Beğenmeler ve hype puanlar çok önemli. Yorumları böyle sağa sola kaydırırsanız, orada hype puanı verirseniz, hype puanı beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.